Değerli takipçilerim merhabalar. Hayriye Mutfağımdan bir yeşil soğan kızartma kendime ait. Yeşil soğanlarımı yıkadım ve yumurtaya tuz atıp yumurtaya sarısıyla beraber soğanınıza göre değerlendirin. Bir tane iki tane Asyadan, Asya mutfağına ait. Çiğ olarak da tüketiyoruz tabii, küçük küçük veya bunları kızartma olarak da şöyle bir şey yumurtaya batırıp tekrar nişasta unuyla normal una tuzunu falan ayarlayıp ben süslemek için, bu sizin tercihiniz. Çıtır çıtır güzel bir tarif kahvaltıya ve ara öğünlere. Duyduğunuz çıtırtıyı ve tadı da muhteşem. Hayriye Mutfağımdan küçük bir paylaşımla ve tariften sonra küçük de olsa pratik tatlıları, kızartmaları ve görsellik olarak arkadaşlar bir arkadaşın paylaşımı gördüm, diziden aldı ve onu ben ilk defa yapacağım ve yapmadım ve bunu bildiğim bir tarif. Yeşil soğanı yumurtaya bandırıp ve bugün uyguladım. Siyah da çok yakıştı ve gerçekten süslemesi ketçapla, isteyen mayonez ama mayonez kenarlarına hafif, ama yeşil ketçap daha bir inanın bana işe yarıyor. Hayriye Mutfağımdan kanalımdan. Bugün de hayırlı seyirler diliyorum. Küçük bir paylaşımda yeşil soğanımı. Yeşil soğan inanın bana o kadar güzel kızartmaya yakışıyor ki tabi malzemelerini pratik ama onu nişastaya güzel bandırıp yumurtladıktan sonra bandırıp kızartıp üzerinde ketçap yaptığımız süre içerisinde harika bir tarif, değişik bir tarif. Bu da bir farklı bir salata arkadaşlar. Kızartma salatası. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Bunun yanında domates olmaz. Ketçap veya bir farklı bir sos olabilir. Hangi sosu tercih ederseniz ama ketçap daha çok yakışıyor. Hayriye Mutfağımdan kanalımdan. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Hayırlı seyirler.